Akşamleyin bunu da canlı yayına atacağım inşallah. Kirli yavru yerden kalktı. Yeni tek evinde kanadını kuyruğunu değiştirdi. Maraz büyüdü.
Arada değiştirdim.
Kanadını bir ısınsın.
Efendim abi. Aleykümselam, iyiyim abi. Yok, biz biraz yoruldum abi. Vallahi ben işte dinlenemiyorum abi ya.
Yeni tek evinde. Yayına gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Erkek yavru kanat kuyruk değiştirdi maraz.
Tamam tamam, olur abi. Hem de
Allah nasip ederse bugün akşam canlı da arkadaşlar bu kuşum.
e, sağ, olur abi. Pazartesi buluşuruz biz seninle.
Aleykümselam Sedat. Nadir Baba aleykümselam. Sedat kardeşim benim, işin rast gelsin. Sedat beğenirsen bunu sana gönderirim. Kardeş ayıp edin. Hediye edeyim bunu sana uçur.
Tamam abi. Ha, haberleşiriz olur abi. Bir aksilik olmazsa ne olmaz.
Ersan'ım hoş geldin. Eyvallah. Aleykümselam Osman abi.
Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok.
Yeni bir tane yavrum tek evimde arkadaşlar. Akşam canlı yayında.
Tamam, haberleşiriz abi.
Bu yavrum.
Haberleşiriz, ona göre çıkarız. Tamam mı?
Altına iki tane kuş açayım.
Ben işte cumartesi pazar çalışacağım.
Mustafa Kuzay, aleykümselam hoş geldin.
Ay başına kadar izinliyim abi. O olur abi. Onlar da görüşelim. O işi de halledelim.
Altına iki tane kuş açayım.
Evet, abi.
Yeter.
Abi sana bir söyleyeyim mi? Bugün var ya, bugün bugün, bugün ameliyat olacak hastanesinde.
Eyvallah Sedat kardeşim.
Evet, bir, bir de yanına gideyim ben de onu.
Evet atladı.
Bir geçmiş olsun deyip. Hem senin konuyu anlatayım.
Tabi bir takla vurdu arkadaşlar ama daha takla koyacak, dolduracak kendini. Fazlasıyla izlettirir arkadaşlar kendini. Akşamleyin bunu da yayına koyacağım.
Anladım abi. Ee, konuşuruz abi.
Arkadaşlar beğeni yapalım.
Gel, gel, bir götür, yemeğe götür hatta. Yemek götür.
Beğenilere el atalım.
Sen bana bir abi. Bir kadar olsun yeriz abi.
Biraz kızdı. Yani biraz değil, bayağı bir kızdı.
Ee, burada Ankara'da yok.
Şu anda kızgın.
Ben önce önce bir hastane görüşelim ondan sonra abi. Ne desem yanlış abi. Tamam mı abi? Tamam. Olur abi, o sıkıntı yok. Tamam abi. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz abi. Tamam eğer dursun abi.
Götünün üstüne atlıyor vallahi atladığı zaman.
Hoşça kal abi. Alışveriş de gideriz abi.
Erkek yavru yumurta görmedi.
Cuma kadar gideriz Barış'a. Ben artık boş. Cumartesi pazar kadar komple boş.
Yavru yumurta görmedi.
Ne zaman gelsin bir gün önce söyle bana gideriz.
Yukarıya patladı. Yavru yumurta görmedi arkadaşlar. Bir saat falan havada kalıyor işte.
Olur olur yarın gidelim. Olur. Yarın gidelim. Tamam. Tamam. Nasıl tepeme uyar abi bu tepe. Tamam daha iyi olur hava büyük ihtimalle.
Eyvallah Resul kardeşim, aleykümselam. Hoş geldin.
Tamam abi. Tamam abi.
Tamam bakayım bakalım Resul. WhatsApp'tan mı attın Resul diyor. Sedat kümes komple senin. Var var Ersen akşam var.
Eyüp abi selam söyle kötü.
Yasin'in herkese selam var arkadaşlar. Aynen aynen Sedat'ım.
Yavru gel bak, yavru uçumunu çeksin havayı.
Uçuyor zaten. Karşıda arkadaşlar. İşin rast gelsin Ersen kardeşim benim.
Altını sıkadın mı Eyüp abi?
Sedat bu kuşlar komple senin biliyorsun zaten. Buradan söyle yazmama gerek yok kardeşim.
Altını sıkadın mı yavru?
Tamam Resul şu videodan sonra arayayım seni, görüşelim kardeşim. Yeni yeni sıkılıyor Yasin altını daha kardeş. Daha tam sıkmadı. Bakın arkadaşlar uçumları güzel yani. Şu an orta uçumda. Yavruyken çok yüksek uçumluydu. Yeni yeni veriyoruz antrenman. İşin rast gelsin. Sedat'ım sen kendin gel bana yeter kardeşim. Gönlümüz bir olsun. Eyvallah Resul. Vallahi arkadaşlar bugün çok sevdiğimiz bir kardeşimizin kapısına misafir olduk. Bizim bir tane yavrumuz başlatmış. Allah razı olsun.
Altını altını çek.
Allah emeklerine zayi etmesin. Güzel başlatmış yani. Allah işini gücünü rast getirsin. Biz de misafir etti.
Tamam kardeşim Sedat'ım işin rast gelsin.
Sedat ne iş yapıyor kalpa olsa gidiyor?
Sedat güreşçi la. Evet bırakmış güreşi de.
Güreşçi mi?
Güreşçi. Ay maşallah.
Atmayacak atmayacak Allah'ım.
Ay maşallah. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kısa gitti arkadaşlar.
Geliyor geliyor daha bize olacak.
Daha olacak. Arkadaşlar bu kuşun oynayacağını söyleyeyim. Hani bu kuş eşe vuracağınız. Maşallah hadi oğlum. Alan arkadaş bu kuş eşe vuracak. Bu kuş dört takla beş takla.
Aferin aferin.
on beş metre yirmi metre bazı yirmi beş metre oynar. Çok çalışır. Havada kalır.
Akıllı bir yavru işte.
Akıllı bir hayvan. Kanat kuyruk değiştirdi arkadaşlar. Marazlıktan büyüdü kuş.
Grup değiştirmese kardeşim.
Kanat değiştirdi işte. Tepeden düşecek vallahi namus. Yasin'le bir güreşek diye Sedat.
Ben ne bileyim güreşmeyi kardeş ya.
<laughs>
Ben yolda yürüyemiyorum.
Ulan Sedat. Sedat bıraktık biz, çok oldu ya. Çoktandır yapmıyoruz da. Keşke bırakmasaydık. Ha bizim hocalardan yana yüzümüz gülmedi kardeşim. Evet sokuldu yine.
Aferin baba takla.
Maşallah tabanı vurdu. iki, üç.
Aferin. Çok değişik takla.
üç takla kullandı arkadaşlar. on metreye falan.
Üç takla kullandı. Ben olurum diye bak bu yavru. Altını daha sıkmadı yani öyle altını sıkıcı altı yok. Sıkıcı.
Akşam mezatta çekeceğim arkadaşlar. Bunlar çok çalışır arkadaşlar. Çok çalışkan kuş isteyen arkadaşlar.
Hatta.
Yok atma atlamadı.
Biraz daha. Çok rüzgar var ya. Hayvan ne bu iş? Hayvan ne bu iş?
Ee, aynen. Yağlı güreşiyor. Vallahi helal olsun Sedat. Sedat akşam görüşürüz kardeşim.
Sedat yağlı güreşe mi gidiyormuş? Ulan yağın gütresi olmuş iki yüz lira. Nasıl güreşecekler yağlı güreş?
<laughs> Olur. Olur ya.
Efendim abi.
Dönüp de giriyor arkadaşlar bak.
Estağfurullah abi ne demek buyur abi.
Maşallah.
Arkadaşlar kuşumuz da havada. İzlemek isteyenler de varsa buyursun gelsin. Bakın arkadaşlar bu kuş tam eş aldığı anda, kızgınlığını aldığı, aldığı anda gördüğü yerden kitleyip atlar arkadaşlar.
Hafta sonu olmaz abi. Abi önemli değil. Hafta içi başka bir hafta içi yaparız. Bizde sıkıntı yok.
Gördüğü yerden hani kanadını kilitlediği anda şey yapar yani, girir.
Ne?
Kuşların zaten en büyük özellikleri atlamalar.
Ya yok abi ne diyorsun ya? Ya Mustafa amcaya normalde ufak bir harçlık veriyorum abi. Bir yere gittiğim zaman ben alıp verdiriyorum. Yani Mustafa amca ufak bir harçlık verirse ne diyeyim? Ya sıkıntı yok. Ya sıkıntı yok abi ya. Biz daha dost olacağız zaten abi. Biz çıkar çıkar mıkar zaten ben bir kuruş para almıyorum dedim ya sana. Bu, bundan şey yapmayız. Bundan sonra geleceğimiz yerde Mustafa amca ufak harçlık alırız. Ben de ben de yok ben de. Ha, yok haber olsa sıkıntı bana bir şey demez ya. Öyle şey yapmaz.
Evet arkadaşlar, bir tarla.
Tamam. Yok yok sıkıntı yok abi. Tamam, sıkıntı yok.
Arkadaşlar böyle kötü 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 oturan kuşlardan korkmayın ya.
Görüşürüz abi, kendine dikkat.
Sonuna kadar sahibini üzmez. Evet arkadaşlar, akşam canlı yayınımda bu uçan yavrumu da çıkartacağım. Allah nasip ederse.
İyi, iyi çıkarttı abi.
İyi uçurucular.
Atımı gördün mü Eyüp abi?
İyi uçurucular kaçırmasın ya.
Atımı gördüler mi abi?
Kuşlar gerçekten iyi kuş arkadaşlar. Akşam sekiz otuzda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun.